Genelde doğrulatmadığım bir içeriği sizlerle paylaşmamaya çalışıyorum. Nevşin Mengü olayı da bunlardan birisiydi. Geçtiğimiz haftalarda Nevşin Mengü'nün Olay T V'de yer alacağını, ana haberleri sunacağını sizlerle paylaşmıştım. Ve bu gerçek oldu. Çünkü bazı medya organlarında da yayınlandı ama insanlar inanmıyordu. Nevşin Mengü'den bir yanıt bekliyorlardı. Geçtiğimiz günlerde de kendisi bir YouTube kanalına konuk olarak resmen olayı doğrulamıştı. Yani Olay T V'de Nevşin Mengü ana haber bültenini sunacak. C N N Türk'ten biliyorsunuz kendisi kovulmuştu. Çünkü tarafsız bir gazeteciydi. Eleştirileri de bayağı bir fazlaydı. Tahammül edemediler kendisine. Her neyse, ardından Deutsche Welle Türkçe ve Sözcü gazetesinin internet sitesinde zaman zaman karşımıza çıkıyordu. Bazen YouTube ekranlarında karşımıza çıkıyordu. Şimdi yeniden Olay T V'de ana haber bültenini sunacak. Bu konuyla ilgili de sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Gerek kanalın yöneticisi Süleyman Sarılar gerekse kendisi imzayı atmış Nevşin Mengü. İmzayı attım Olay T V nerede kalmıştık diyerek de bir paylaşım yaptı. Binlerce kişi bu paylaşımı paylaşmaya başladı. Kendisi için ve medya sektörü için hayırlı uğurlu olsun. Nevşin Mengü'nün kendine özgü ana haber bültenini sunuşunu hepimiz özlemiştik. Merakla bekliyoruz. Kısa bir süre sonra Olay T V yeniden Ekim ayında yayın hayatına başladığında ana haber bültenini Nevşin Mengü sunacak. Sahibiyle ilgili bütün dedikodular da bu arada bugün resmen çürüdü. Sözcü gazetesine gerçek sahibi olan Cavit Çağlar konuştu. Hisselerin tamamı benim, kimseye satmadım dedi. Merkezde bir yayıncılık yapacağız dedi. Tarafsız bir yayıncılık yapacaklarını duyurdu. Olay T V'nin ayrıca sadece haber kanalı olmayacağını da açıklamış oldu.